Diyanet İşleri Başkanlığımız Merkez Teşkilatı'nda münhal bulunan ve e, tabloda isimleri belirtilen yani teknik hizmetleri sınıfı için yedi mühendis alımı yapacağını duyurdu. Üniversitelerin bilgisayar mühendisliği, bilgisayar ve yazılım mühendisliği, bilgisayar sistemleri mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, yazılım mühendisliği lisans programlarından mezun olan yedi mühendis K P S S B grubu puan sıralaması esas alınmak ve sözlü sınav yapılarak değerlendirilmek kaydıyla yedi mühendis alımı yapacağını duyurdu. iki bin yirmi iki yılı K P S S B grubu puan sıralamasının en az yetmiş ve üzeri olan arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Müracaatlar online olarak yapılacak Diyanet'e. Ben bununla ilgili linki yorumlara ve açıklamalara atacağım. Hem e, mülakatta çıkabilecek sınav konuları hem de e, müracaatla ilgili tüm detaylar, başvuru şekli ve konular.